Şikayet eden kişi amelden yoksun kişidir. Ameli gerçekleştiren kişi şikayet etmez, idrak eder. Ve gerçek idrakte şikayet yoktur. Unutmayınız. Bakın bu söylediğim her şey bir kitap konusudur, ben size söyleyeyim yani. İdrak edebilenlere gider. Yani. Gidiyor tabii ki. Ama çok önemli. Derindir bunlar. Üstünde konuşmamız gerekir. Daha da açmak isterim zamanımız olsa. Ama ileride inşallah. Korkunun güveninde kalmaktansa demiştim onun için, sevginin özgürlüğünde yaşamayı tercih ediniz. Sevgi, bir tanımlama yapmıştım. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Frekans ötesi bir lütuf, tecrübe ötesi bir hikmet, ikilik ve dualite ötesi bir hakikattir. Sevginin frekansı yoktur. Sevgi tüm frekans, tecrübe ve zamanı bir araya getiren ve görünür, görünür kılan yegane fenomendir. Sevgi böyle bir şeydir. Her şeyi dönüştürür. Nefsi bile dönüştürebiliyorsa siz düşünün yani.